Allah! Allah! Zemzem, zemzem gitti zemzem.
Ne oldu? Zemzem mi öldü?
Hayır.
Allah'ım nasıl yaşandı bu durum? Nasıl oldu bu?
Ce- Cevdet, Cevdet bir dakika oğlum bak durum öyle değil, bir dinlesene beni.
Sana zemzem doyamadım bir sana zemzem zemzem.
Araba mı çarptı? Ambulans yetişemeden öldü mü kızcağız? Ah Zemzem, Zemzem sana da yazıklar olsun adam gibi. Matruşka kadar kadını çürüttün.
Bir sus ya.
Gitti.
Ay neler olmuş.
Taner Bey kimse ölüm demedi.
Sus! Motor mu çarpmış? Küçücük kadını nasıl denk getirmiş de çarpmış motor?
Sana zemzem zemzem.
Ay. Ay Allah seni kahretmesin Melda. Adamı ne hale getirdi, şu hale bak.
Gitti koca gülüm gitti. Zemzem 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 zemzem.
Gitmedi Cevdet, gitmedi Gonca. Aa bir dinlesene.
Allah'ım neler yaşıyoruz apartmanda.
Ay bir sus sen de çenenin bağı ya.
Ay koş koş koş, şu hale bak ya. Ne hale geldi adam.
Ay abla seviyor beni galiba. Ne diyorsun?
Ay yürü Allah aşkına, hepsi sapık, şunların haline bak ya.
Şunun haline bak ya.
Nereden haber geldi? Polis mi aradı? Ne oldu?
Ne dediler?
Bu.
He? He, ne dediler? Yaralı dediler değil mi? Öyle derler.
Ay bir sus.
Ben hasta yakınıyım. Öldü mü dersin? Derler ki hayır ölmedi, hastaneye gelin derler.
Taner sus.
Gidersin hastaneye. Nerede dersin, öldü mü dersin? Öldü derler.
Taner.
Vefat etti derler. Mefta derler. Mor derler adam, mor.
Taner bazen erkek susar.
<laughs> Benim de babamı bana satma.
Ah, ne günler görecektik daha. Zemzem zemzem.
Cevdet, Cevdet. Göreceksin oğlum, göreceksin. Bir dinlesen göreceksin. Dön arkana bak, göreceksin güzelini. <coughs> Bu taraftan bak ya, bu taraftan.
Allah. Ana.
Beni unutma.
Zemzem. Zemzem.
Bak Zemzem.
Kız dalağını çırparım senin.
Sen yaşıyor muydun Zemzem?
Yaşıyorum Cevdet.
Baralar nerede Zemzem?
Ay insanların da her durumda bu hızla değişmesi artık beni hiç şaşırtmıyor yani.
Değil mi? Bu yüzyıllardır böyle gelmiş bir şey. Mesela Paleolitik çağ bitti, tak ateş bulundu. Çık mağaradan hop müteahhitler çağı. Şu an Çatalhöyük'te rezidanslar kapış kapış gidiyor. Siz burada <laughs>
Gitti paralar Cevdet. Hiç bana bağırma çünkü geri gelmeyecek.
Gir Zemzem içeri. Gir, insanlar içinde rencide edici konuşmalar yapmak istemiyorum. Gir.
Zem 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 zem.
Zem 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 zem. Aman. Ay ben dedim size yaparım diye. Kırmızı halı sermedi ama girdi bir işe.
Hiç macera bitmiyor. Hiç.
Biz nasıl bir çağa denk geldik arkadaş?
Hmm, çok lezzetli ya. Ben biliyor. İyi niyetli ama yaptı büyük aptallık.
Kim?
Sen?
Kızım o zaman sen desene. Ya niye iyilik eklerini bu kadar? Bunu daha önce konuşmuştuk. Kendini tekrar eden dizi karakterleri gibi yapmak istemiyorum. Ne yaptım ben yine?
Efe çocuk gitti verdi babaya.
Mezun babaya mı?
Bilmiyor ben adını.
Mezun.
Nerede?
Ne nereden?
Nereden mezun?
Kim nereden mezun?
Sen dedi durup dururken mezun.
Kızım ben niye durup dururken mezun diyeyim? Önü yok, arkası yok. Kim mezun? Nereden mezun?
Ah, bence kapatmak lazım konuyu yoksa işin içinden çıkamayacak.
Kim? Mezun baba mı?
Ah! Kesecek kendini ben.
Kesecek kendini ben. Sen bilirsin Roza.
Sen dua et. Burada insanlar merhamet. Yoksa bizim ilk olacaksın. Çok büyük ceza var.
Kime?
Sana.
Kimse bana ceza veremez burada. Gerçi amcam kurul dedi, konsey falan dedi. Sen birazcık dinlen dedi ama sen bizim için çok değerlisin de dedi. Tabii senin dedi, yerin dedi, doldurulamaz dedi. Ya. Oho! Benim hazırlanmam lazım kızım ya. Allah Allah, tutma beni hadi.
Tutmuyor ki.
Kim?
Ben?
O zaman ben seni tutmuyorum des... Allah'ın adını verdim boşa beni ya. Boşa, biz anlaşamıyoruz seninle ya. Anlaşmazlık, geçimsizlik.
Efe'ye bir şey olsaydı senin içini doldururdum. Böyle pamukla.
Mumya gibi mi?
Yok, daha çok tahnit gibi düşündüm. Böyle şöminenin başında canlı gibi dururdun.
Dururdum. İyi dururdum ha. Vallahi. Hadi tutma beni Doğan abi ya. İşimiz gücümüz var. Hadi eyleme beni, tutma hadi.
Hmm. Nasıl doldurulduğunu bilseydin böyle heyecanlı olmazdın.
Reisim. Eyvallah.
Sağ ol evladım. Evet. Bugün burada toplanmamızın bir sebebi var elbet.
Hmm. Mız derken reisim, hani ben niye sizin aranızdayım?
Mız?
Mız, hani biz dediniz ya.
Biz mi mız mı?
İşte mız biz eki ya Taner. Hani ben niye buradayım, aranızdayım? Biz çoğul takısı kullanınca reisim yalnız bu mafya camiasında hiç gramer yok.
Yavrum evladım bak ne soracaksan doğru düzgün sor. Allengirli cümleler kurup benim kafamın tasını attırma.
Atmasın reisim. Ben hani ben ne yapıyorum aranızda? Benim görevim ne burada? Onu anlamaya çalışıyordum.
E o zaman öyle sorsana. Niye bız mız vız falan diyorsun deli manyak Doğan abi? Dümdüz sor işte.
Tamam. Seni hukuk danışmanım olarak yanıma alıyorum evladım.
Aa, gerçekten mi? Benim boşluğumu dolduracak yani. Süper fikir ya Doğan abi. Hayırlı uğurlu olsun, çok güzel bir... Oh, oh yere geldin.
Senin boşluğunu doldurmak öyle kolay bir şey değil Taner. Sen bu dünyaya fazla fazlasın.
Değil mi? Amca, bu arada bu kararın için seni de tebrik ederim. Oh, oh.
Sağ ol evladım.
Bir dakika. Senin de canın tebrik edilmek istedi değil mi? Onu öpmedik ya, kıskandı. Gel. Oh, oh çok güzel çay da attın, tebrik ederim.
Yavrum, hadi gel. Gel artık. Öpecek başka kimse kalmadıysa devam edebilir miyiz?
Kalmadı kalmadı amca. Artık yeni gelecek olanları da geldiklerinde öperiz.
Hukuk danışmanlığı diyerek tam olarak neyi kastediyorsunuz reisim acaba?
Hukuk ve danışmanlık. Bu kadar basit. Bunda anlamayacak ne var evladım?
Doğru söylüyor. Bunda anlamayacak bir şey yok. Yani ya şu, şu amcam şundan bahsediyor. Şimdi diyelim ki biz bir adam vurduk. Yani diyor ki şimdi biz bir adam vurduğumuzda diyor cinayeti nasıl örtbas ederiz diyor. Aleyhimizdeki bir olayda delilleri nasıl kaldırırız diyor. İllegal bir durumda bunu kitabına uydurup oradan tereyağından kıl çeker gibi nasıl çıkarız diyor. Değil mi amca?
Yani prensipte bunlar tabii.
Ee, anladım reisim ama tahmin edersiniz ki e, ben hukuk danışmanı olarak geçiyorum. Yani benim tabelamda hukuk danışmanı yazar. Hukuksuzluk danışmanı başka bir şey oluyor farkındaysanız reisim.
Ha, öyle diyorsun.
Tam öyle deriz o zaman biz sana. Not al evladım. Doğan Saka, hukuksuzluk danışmanı. O şekilde yazılacak tabelasına.
Tabela derken ben onu metafor olarak kullandım reisim. Yani benim bir tabelaya falan ihtiyacım yok.
Metaforu da ekleriz evladım.
Ee, pişt, gel buraya. Bana bak. Bana acil bir kalem kağıt getir. Fırla.
Var bende Taner Bey.
Sen eli kalem tutan bir adama benziyorsun. Yani yanında kalem kağıt taşıdığına göre kesin öylesin. Bana bak. Senarist olmayı düşünür müsün?
Düşünebilirim.
Git ötede düşün o zaman. Allah Allah, hemen de düşünebilirim. Ben nasıl yapayım?
Eyvallah Taner Bey.
Eyvallah mı? Kaçıyor musun? Gidiyor musun? Aa, vallahi gel. Oh, Allah'a emanet oluyorsun. Hadi bakalım.
Yavrum bırak, sal adamı, bir rahat bırak artık, gel.
Amca. Eyvallah dedi ama gitmedi. Bu adamda bir durum var, haberiniz olsun. Çok güvenmeyin buna. Çayları da içmeyin daha fazla.
Taner, yavrum bittiyse asıl konumuza dönebilir miyiz?
Dönebilirsin amca. Ben kimsenin tercihine karışmam. Döneriz.
Tercih demişken çok güzel bir yere parmak bastı Taner reisim. Şimdi ben hukuk danışmanlığını tercih ettiğim için hep o konuda geliştirdim kendimi. Bir sürü bunun kurslarına gittim, doktrinleri ezberledim, yasalara baktım falan filan. İşte o dediğiniz hukuksuzluk danışmanlığı olduğu için o konuda hiç geliştiremedim kendimi reisim. Acaba diyorum size böyle hukuksuzluk danışmanlığında kendini geliştirmiş birilerini mi bulsak?
Ona ben karar veririm.
Doğru, ona siz karar veriyordunuz.
Ben ne sorarsam ona cevap vereceksin.
Şimdi hatırladım reis, hep böyle oluyordu, unutmuşum ben.
Amcam haklı. Neyi danışıp danışmayacağımızı sana soracak olsaydık sen bizim değil, biz senin danışmanın olurduk. Değil mi amca?
Evet. Yani
Bak, mantık, mantık, mantık. Ya iletişimin en temel üç kuralıdır bu.
Anlıyorum Taner seni. Ee, peki reisim bugüne özel bir şey mi danışacaktınız?
yok. Bugün özel bir şey yok. Az sonra Libya Reis ve Muzaffer Reis gelecek. Malum mezun reis oyun dışı kalınca yeni bir paylaşım olacak İstanbul'da. O yüzden toplantıda hukuk danışmanım olarak yanımda bulunmanı istedim.
Ay!
Anladın mı?
Anladım anladım reisim. Su var mıdır sizde acaba?
Var.
İstesem getirebilir misiniz peki?
Getiririm.
İşte istemek oluyor bu ya. Şu an istemiş oldum bence.
Bunlar niye burada reis?
Taner'i tanıyorsunuz. Biliyorsunuz benim yeğenim.
Biliyorum, biliyorum. Kafam da biliyor.
<laughs> E, reisimin düğününde reisimin kafasına alkol dökmüştüm. Ona atıfta bulunuyor. <laughs>
Taner deli çocuk.
Peki bu? Bu kim ve niye burada?
Vallahi onu ben de bilmek istiyorum şu an.
Kendini bilmeyi mi?
Yo, kendim biliyorum.
İlim kendini bilmektir zaten.
Kim bu?
Yunus Emre. Tabii ki yani. Cahil. Şuna bak.
Hayır, ben Doğan.
Bence senden bahsetmiyorlar abi.
Ne oluyor? Kimden bahsediliyor?
Galiba Yunus diye bir beyden. Sanırım kendisi yeni baba. Yunus Bey'i ben de tanımıyorum.
Başka baba da mı var?
Müslüm Müslüm Baba var. Ferdi Baba var. Bir de Orhan Baba var. Ben de bunları biliyorum.
Doğru söylüyor. Mesela ben Ferdi babacıyım. Çok buğulu bir sesi var.
Müslüm Baba kötü mü yani?
Asla.
Kimse Müslüm Baba'ya kötü diyemez. Dedirtmem.
Kimsenin bir şey dediği yok zaten. Ama ben Orhancıyım.
Ben size katılmıyorum. Ben Taner'e katılıyorum. Ben de Ferdi'ciyim. Boşuna dememişler. Olmasaydı derdi söylemezdi Ferdi.
Vay. Demek öyle Doğan kardeş.
Ee, bunun ismi Yunus Emre değil miydi?
Yo.
Eli ve reis. Öyle dedi sanki. Hatta bilmiyorum diye beni cahillikle itham etti.
Bir dakika. Biz seni yıllardır Doğan diye biliyoruz. Gizlendin mi bizden? Sana yazıklar olsun be Doğan abi. Ya da Yunus Emre mi demeliyim?
Taner ne saçmalıyorsun sen ya?
Yoksa sen de mi babasın?
Ben henüz evlenmedim efendim.
Yavrum ben de evli değilim ama babayım. Gördüğün gibi arada bir bağlantı yok.
Ben de evli değildim. Hatta sen boşadın ya bizi.
Doğru, ben boşadım.
Peki ben baba mıyım?
Sen babasın ya, sizin çocuğunuz kaçırılmıştı ya Taner.
E bu durumda masadaki tek baba benim. Herkes haddini bilecek.
Sonuçta sen kimsin o zaman birader?
Tam olarak cevap veremiyorum çünkü bana bildiğimi de unutturdunuz siz.
İnsan kim olduğunu unutur mu?
Yahu yok, o heyecanlandığı için öyle diyor be Muzo. Yoksa bizim hukuk danışmanı kendisi.
Evet Muzo Bey.
Muzo da ne ya? Muzo da ne? Reis! Bir şey söyle şu yeğenine Allah'ın sen.
Ya sonuçta bizim hukuki ne işimiz olabilir ki ya? Bir de danışman tutalım.
Ya olursa diye tuttuk işte, olursa.
İyi de ne danışacağız?
Ben de dedim ne danışacaksınız ki? Yani adı üzerine danışman. Babaannem hep derdi mesela danışman kuzum.
Dövüşmen kuzum değil mi o?
Ya kriz çözmeye çalışıyorum, sonra konuşuruz Taner. Ee, yani bana danışmazsanız süper olur bence.
Evet. Danış.
Evet. Bütün bu saçmalıklar bittiyse ana konuya geri dönebilir miyiz artık?
Ana konuyu ben hiç hatırlamıyorum amca ya.
Ben hatırlıyorum. İstanbul'u paylaşacaktınız reis.
Hah. Evet. Paylaşım için buradaydık. Şimdi ben diyorum ki madem mezun reis aramızdan ayrıldı, İstanbul'u yeniden paylaşacağız. Her şeye sıfırdan başlayalım. Yeniden paylaşalım İstanbul'u. Mesela ben diyorum ki Şişli benim olsun. Ne diyorsunuz?
Yani karşılığında Kadıköy'ü bana vereceksen olur.
Bir dakika. Kadıköy olmaz.
Ya niyemiş o?
E Kadıköy bende.
E tamam al Şişli'yi. Ver Kadıköy'ü işte.
Allah Allah, ben Şişli'yi ne yapayım be adam, Şişli'yi veriyorsun bana. Bana Kadıköy lazım. Benim evim Kalamış'ta. İşim evime yakın olsun istiyorum ben. Belki eve iş götüreceğim. Sen Bağcılar'ı al.
Ee, Bağcılar bende.
E tamam işte. Bağcıları sen ona ver.
O zaman ben de Esenyurt'u isterim.
Ben Bağcılar'ı istemem.
Tamam ya, şöyle yapalım. Madem kimse Bağcılar'ı istemiyor, Bağcılar'ı Doğan abiye verelim.
Bağcıları ben de istemiyorum. Benim orada teyzem var, konuşmuyoruz biz.
Allah Allah, daha dün bir bugün iki bu da ya Bağcılar'ı beğenmiyor.
Bağcılarla bir problemim yok Taner. Bana Etileri de verseniz istemem ben zaten.
Sanki biz buna Etileri verdik de Etileri istemiyor.
Lan oğlum Etilerin nesini istemiyorsun? En yağlı en ballı yer.
Reisim inanın benim semtlerle bir problemim yok ki. Ben hiçbir yeri istemiyorum yani. İlla alacaksın diyorsanız bari Şile'yi verin. Çünkü bana Kalamış yetiyor.
Ya Kalamış da mı bunda ya?
Sen de değil miydi reis?
Bir dakika bir dakika oğlum sen ne ara Kalamış'ı verdin buna?
Amca vallahi hatırlamıyorum ya. Belki kafam güzelken falan hediye ettiysem Kalamış'ı.
Ha, o havuz başında bir şeyler diyordun, yoksa o zaman mı verdin?
Ay olabilir ya. Tamam tamam sakin olalım amca. Doğan abi şöyle yapsak. Hani verilen hediye geri alınmaz ama sen Kalamış'ı versen, onun karşılığında Şişli Etiler Bebek'i alsan.
Ya ben Kalamış'a alışmıştım Taner ya. Ben ayrıca istemiyorum hiçbir semti. Alın hepsi sizin olsun.
Şuna bak ya, hiçbir yeri beğenmiyor. <laughs> Allah Allah. İyi tamam al. Al Arnavutköy de senin olsun.
Ya gerekirse ben Beylikdüzü'nü de vereyim. Yeter ki Nişantaşı bende kalsın ya. Yoksa bu adamın gözü doymayacak ya.
Nişantaşı mı?
Ya bak al işte görüyor musun bak. Orayı da istedi. Ya Allah kahretsin ya. Ya bari Esenyurt'u bize bırak ya.
Sen şimdi Kalamış'ı vermiyor musun?
Ver, vereyim. Ver, verme diyor.
Kim diyor oğlum?
Şu bize çay veren abi.
Bir dakika. Doğan abi sen hayırdır? Sen kimin adamısın?
Manyak mısın Taner ya? Manyak manyak konuşma. Çaycının niye adam olayım? Beni siz getirdiniz ya buraya.
Doğru. Lan oğlum biz getirdik de varımızın yoğumuzun üstüne çök diye mi getirdik?
Ben böyle başlamamıştım reisim. Başta ben isteksizdim. Beni siz bu hale getirdiniz.
Ya adam ayaküstü hepimizi soydu ya. Al al al.
Ne oluyor be?
Al kardeşim bunu da al ya.
Lan oğlum senin bu adama garezin ne? Ne istiyorsun sen bu adamdan?
Ne garezim olacak reis ya? Ben de bugün tanıdım abiyi. Ben bir kere ağzımdan şile çıktı, abi ceketini atıyor bana reisim.
Bence pantolonunu da istiyor bu.
Tamam Allah aşkına sakin olalım ya.
Ya.
Sen Silivri'yi ne yapacaksın be adam?
Lan ne Silivrisi ya? Buz gibi yer orası. Ben orayı istemedim ki zaten. Şile dedim ben bir kere.
Tamam Şile'de ne yapacaksın?
Ya teyzem var Şile'de, özlüyorum. Rahatladın mı öğrendin de?
İşte gördünüz, yalan ortaya çıktı. Senin teyzen Bağcılar'da, Bağcılar'da.
Ya o Hafız teyzem, konuşmuyoruz biz onunla. Yalancılık etme Taner.
Ya Allah aşkına ver şu adama Silivri'sini de Esenyurt'unu da, adam rahatlasın. Al Şile'yi git be. Ne oldu ya? Al Şile'yi.
Lan al lan al lan al.
Ne oluyor?
Kolumuza kadar al lan.
Allah aşkına.
Al lan bunu da.
Nereye bıraktın bize mi yürüyorsun oğlum? Senin derdin ne? Ne istiyorsun? Nerelere verdik artık?
Yeter! Yeter! İstanbul hepimize yeter! Bizim bir sürü güzel semtlerimiz var ya. Ne oldu Sultan Gazi'ye? Gazi Osman Paşa'ya ne oldu? Kağıthanemiz var, Sarıyer'imiz var, Çatalca'mız var. İstanbul paylaşıldıkça güzel. Muzo Reis haksız mıyım?
Muzo Reis. Muzo Reis ne ya? Allah cezanı
Oğlum sus!
Tamam, tamam otur. Otur. İstanbul'da kartlar yeniden dağıtılacak.
Eyvallah reis.
Amca aynı hava durumu sunucularına benzedin.
Havalar nasıl olursa olsun bizim havamız iyi olsun evladım.
Eyvallah.
Bu Lübnan reis niye sinirlendi o kadar tuzla deyince reisim ya?
Ya evladım sen yanlış anlama uzmanı mısın? Libya reis, Libya.
Ha. Hey maşallah. Çok karlı bir gün oldu amca.
Nesi karlı ya? Sizin yüzünüzden bir sürü ilçemi kaybettim.
Vallahi ben Kadıköy'ü kurtardım. Doğan abim sağ olsun geri verdi bana.
Reisim gözünüzü seveyim, bu ilçeleri alın benim üzerimden. Ben hayatımda bir kere zorla bana altcoin aldırdılar. Yaptığım zararın haddi hesabı yok. Ben bu ilçelerle nasıl baş ederim? Savaş çıkar burada reisim.
E o zaman niye tutturdun hepsini istiyorum diye?
Ben tutturmadım ki reisim. Bir yanlışlık oldu. Bu adam yüzünden oldu.
Ben ne yaptım ya?
Ne demek ne yaptım ya? Kalamış dediklerinde sana baktım, verme verme dedi. Ben de bir şey var sandım. Vermedim kalamışı reis, direndim.
Hayır, o anlamda yapmadım ben onu.
Ne anlamda yaptın?
Ayakta durmaktan boynum ağrıdı, onu esnetiyordum.
Hadi oradan yalancı. Boynun ağrıyorsa böyle böyle yaparsın. Böyle niye yapıyorsun? Ayrıca kaşları da mı ağrıyor reisim? Kaşlarını da kaldırdı. Bak gördün mü? Senin hareketin neye mal oldu?
Sen şimdi durduk yere şans eseri İstanbul'a sefir mi oldun deli manyak Doğan abi?
Bunun yüzünden.
Al. Ne yapacaksın sen şimdi bu kadar ilçeyle?
Reisim kurban olayım, al bu ilçeleri benim üzerimden. Ben bu yükü taşıyamam.
Dur bakalım, dur. Düşüneceğiz.
Reisim çay.
Sen de tutturdun çay çay diye. Sana da Rize'den bir çay bahçesi verek mi?
Olur.
Aç kemen de olur diyor. İnsan bir yalandan hayır mayır der. Sen git boynunu esnet. Ayrıca bundan sonra da boyundan büyük işlere kalkışma. Aa, amca, oradaki boy, boyun anlamında mı acaba? Biz yanlış mı biliyoruz? Boyundan büyük işlere kalkışma gibi mi acaba? Bana bak, sen bilirsin bu boy işlerini. Bu boyundan büyük, boyundan büyük işler mi? He? Farkında mısınız sabahtan beri ne kadar boy dedim. Boy boy demekten boynum ağrıdı yemin ederim ya. Gene boyun dedim, gördün mü?
Yavrum sen onu dinleme. Bize bir çay getir de Doğan Bey'in sefirliğini kutlayalım.
Sersefil kaldım buralarda reisim. Ne yapacağımı bilmiyorum, yemin ederim. Yani Victor Hugo yaşasa benim için sefirleri tekrar yazardı.
Yazar mı?
Evet, Victor Hugo yazar, duymadın mı?
Amca, bu adam her şeyi dinledi. Şimdi bunları gidip senaryo yazarsa ne yapacağız?
Reisim ne senaryosu ne yazması. Sonra yazsam ben nereden yapımcı tanırım da gidip veririm.
Ne anlatıyorsun evladım? Belim ağrıdı, ben ondan kalktım.
Ha, benim mi?
Çay getir.
Tamam reisim.
Oh. Reisim bu avcılar Muzaffer Bey'de kaldı ya. O bütün hat benim, o metrobüs hattı. Arada bir tek avcılarla bölüyor onu Muzaffer Bey. Bölünsün zaten, iki tane metro hattı işte.
Amca, bence sen bu Doğan abiye fazla güveniyorsun. Hayır bir de aldın aramıza soktun. Sonuçta avukat adam ya yarın bir gün bizi satarsa?
Yapmaz Doğan öyle şey. Delikanlı çocuk. Cesur, gözü pek, atak, korkusuz.
Doğru. Neyse. Zaten şimdi sefir de oldu. Yarın bir gün kırk üçte vurulur, kırk beşte ölür. Yeni sefir de ben olurum.
Yok yok, ölmez o. Delikanlı çocuk. Cesur, korkusuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.